Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte editör yapımını anlatacağım. Bakalım. Evet. Başlayalım arkadaşlar. Ee, öncelikle editör diyelim buraya. Şimdi öncelikle butonları ekliyoruz. Evet, yaptık. Şimdi buraya öncelikle daha fazla buton eklememiz gerekebilir. Yeni diyelim. Kaydet. Girinti arttır. Ve de girinti azalt. Son olarak da çıkış. Evet, şimdi yeni butonuna geçeceğiz ama öncelikle bir rich text box da lazım. Gördüğünüz gibi. Hemen yeni butonla başlayalım. E, bu arada e, şunları da unuttuk. Hemen open file dialog ekliyorum. Save file, font ve color. Color'ı allow full open false ya da true diyelim. Hadi eğer renk işiniz verirsin. Fonta Burada gördüğünüz gibi çok color da var ama onu kullanmayacağım. Color dialog o yüzden ekledik. Her türlü rengi seçmeleri için. Şimdi buraya filter, burayadaki S file'deki e, filtre zengin metin belgesi yıldız nokta R T F yazıyoruz. Ay. Buradaki open file dialog istiyoruz ve buraya yapıştırıyoruz oradaki kopyaladığımız şeyi. Ve de şimdi butonlara başlayalım. Yeni. Öncelikle rich text box'ı clear ve ardından da rich text box'ın fontunu alacağız. Calibri olmuyor. Neyse. Hemen aynı zamanda form dialog'da bir kod ekleyeceğim. Her türlü fontu font A font A diyorum. A eşittir rich text box nokta font. Fakat buna bir diğer eklemek lazım. Şimdi font tabi böyle hata verecektir gördüğünüz gibi. Ee, buraya rastgele font yazalım. Böyle yapıyorum. Hata vermemesi için böyle yapıyorum. Yoksa rich text box bir font ve font eşittir A sonradan değiştiriliyor ya, modifiye yapılıyor. Şimdi aç butonu buna eşitleyeceğiz. Aslında şöyle de yapabiliriz. O zaman bu şekilde olacak. Bu da save save save. Şimdi font e, nokta font eşittir selection font.
O zaman rich text box selection font eşittir font nokta font. Bu arkadaşlar selection font dememdeki amaç, yani mesela şuraya mesela diye yazdınız. Mesela şöyle yazı yazdınız şuralara. Şuradan şuraya kadar seçtiğiniz diğer kısımları etkilememesi için. Eğer direkt font yazsaydık hepsini etkilerdi. Aynı şey renk için de geçerli. Sadece font color yapıyoruz. Color. Color. Oh, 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 oh. Oh, oh. Color. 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 Heh, bu kadar. Bu şekilde. Bütün her şeyi color yaptık. Yani renk ayarlama. Bu se-, e, liste şeysi rich text selection eşittir ünlem rich text nokta selection bullet. Bu ben if eğer true ise false yap, false ise true yap, if diye kontrol yapmıyorum. Direkt böyle yapıyorum. Daha kolay. Koddan tasarruf. Selection alignment işte left. Aynı şey center right olacak. Şimdi girinti arttır, bu birazcık kontrol olacak. If rich text box nokta pardon selection indent küçüktür kırk bir, o zaman selection indent eşittir on. Bu elliye kadar yapacaktı. Bunu kopyalayıp girinti azaltı yapıştırıyorum ve bu sefer büyüktür dokuz büyüktür sıfır sıfır ve eksi eşittir. Çıkışta da bir olsun. Bakalım. Hemen kaç dakika oldu videoya bakayım. sekiz kırk bir. Fazla uzun sürmemiş. Hemen başlatalım. Bir hata olmadı gibi gözüküyor. Tabii ki tam ekranı alamıyoruz. O yüzden yeni butonuna bir şey yazıyoruz. Yeni butona basıyoruz. Temizliyor. Farklı bir font yapıyoruz örneğin. Rastgele font yapalım. Arial. İndiriyoruz. Font sıfırlanıyor.
Ee, rengi unutmuşuz. Neyse. Onu da yapalım. Color, pardon, fore color. Fore color eşittir color nokta black. Bu black yapıyorum böyle. Şimdi çalışacaktır. Bakın şimdi böyle, böyle rastgele bir renk yapalım. Böyle böyle böyle. Pardon, olmadı. Bir dakika ya. Aa. Buraya da font yapmışım arkadaşlar. Color yapıyorum ve düzeliyor. Tekrar deniyoruz. Renk gördüğünüz gibi. Fakat hepsine rich text box bir focus eklemek daha iyidir. Pardon. Hepsini ekleyeceğiz. Bu sayede butonlara basıldıktan sonra tekrar rich text box'a geçsin. Öbür türlü olmuyor öyle. Renk diyorum. Evet, gördüğünüz gibi geçiyor. Yeni dediğimizde sıfırlanıyor renk. Şimdi hemen çok fonksiyonları deneyelim. Örneğin şöyle yazıyorum böyle. Rastgele. Şimdi öncelikle belli yerdeki renkleri ayarlamaya geçeceğim. Fontu ayarlıyorum. Kalın diyorum. Gördüğünüz gibi buralar kalın oldu. Hiçbir yere gelmem onun dışında. Renk diyorum. Zaten mavi yap diyorum. Gördüğünüz gibi orası mavi. Başka yerlere etkilenmiyor. Şimdi listeye geçelim. Listeye gördüğünüz gibi basitçe liste yapıyor. Devam ederseniz yine liste olacaktır. Sola hizalı zaten ama orta derseniz, sola hizalı derseniz öyle olur. Orta alıyorum. Sağ hizalıyorum. Bunu da orta alıyorum. Sonra sola hizalıyorum. Gördüğünüz gibi beş kere artırıyor. Daha da artmıyor. Neyse. Gördüğünüz gibi böyle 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 yirmi devam edecektir. Kaydet diyelim. Bakalım çıkacak mı? Ee, şuraya kaydedeyim. Editör anlatım nokta R T F. Ay, yanlış kaydettim. Niye? R T R diye kaydettim ama onu da dosya konumunu aç deyip R T F yaparız bu şekilde. Heh. Bunu şu anda Word'le açıyor. Ee, Word'de açmasını istemiyoruz. Allah, yanlışlıkla açtım onu. Neyse. Aç diyelim. Ee, editör anlatım diyelim. Gördüğünüz gibi. Yeni diyelim. Aç. Gördüğünüz gibi. Şu aç diyelim, başka belgeler açalım. Editörcü bir kere bunu başka hazırlamıştım. Bunu da başka. Ya kapan ya. Allah Allah kap. Yeter ya. Neyse. Gördüğünüz gibi açabiliyorum.
Yine oluşturabiliyorum, kaydedebiliyorum. Her şeyi yapabiliyorum. Dersimiz bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.